Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün banlanıyoruz adamım. Evet. Bugün banlanıyoruz arkadaşlar. Ee, bir haftalık ban yemişiz.
Aga be.
O şekilde yazıyor. Ama e, zaten incelemeye alındığında da söylemiştim. Alındığı zaman da söylemiştim. Yapay zeka ile alakalı bir durum olabilir bu da aynı şekilde. Belki daha erken açılabilir, hiç belli olmaz. Ama bir yandan da iyi oldu. Gerçekten şu e, ban yemem iyi oldu. Kurallara uymadığın için hesabın engellenecek diyor. Herhangi bir e, hile bildiriminden falan bahsetmiyor herhalde. Onunla alakası yok bunun.
Oğlum yeni fark ettim de bizim webcam şeylerimiz ne kadar...
Evet, bu e, bir
Yok lan, o renk mi değiştirdi lan? O demin mavi miydi? Ha, renk değiştiriyor. Tamam, benimki renk değişimi yapmıyor. Bak e, şöyleyken maviyken çok benzettim bir an. Size bunu anlatırken yeşil oldu. Bir an dedim ki yok lan benzemiyormuş dedim.
herhalde. Onunla alakası yok bunun. Evet, bu e, büyük ihtimalle arkadaşlar bunun neden yaşandığını zaten size bir önceki videomda söylemiştim.
Zıplayanlar yüzünden.
E, neden iyi oldu onu da söyleyeyim. Çünkü artık zıplayan insanları böyle kırmak istemiyorum. Hani e, chatimde de çok oluyordu. Hani insanlar yarım saat boyunca zıplıyor, pusuyor, bekliyor. Seninle konuşmak için onları vuruyorsun gibi şeylerin de yaşanmasını istemiyordum.
Evet.
Ve bu olması gerçekten istediğim kadar anlatayım ben insanlara. Bu zıplama olayının ne kadar tehlikeli olduğunu.
Teaming yaptığı için ban yedi yazmış. Kemal Bıkçı kardeşim, burada yapılan teaming senin bildiğin veya bizim bildiğimiz veya kuralları ihlal eden teaming değil aslında. Mecbur kalınarak yapılan teaming abi. Yani e, biz buna mecbur bırakılıyoruz. Hele ki yani bu adamlar deli gibi rank kasıyorlar biliyorsunuz ve deli gibi ciddi oyun oynuyorlar. E, o yüzden çok dikkat çekiyorlar e, ve doğal olarak e, düşme, düşürmek isteyenler mesela ya da e, rank kasarken mesela vurduğu insanların iyicene gözüne batıp iyicene bildiriyorlar. Hadi ben mesela ne yapıyorum? Yani e, try hard bir şekilde bildiğiniz gibi çok nadirdir hani oynadığım oyunda. Hani ne olur bir mesele olur, o zaman try hard'a geçeceğiz ama genel anlamda eğlence tarafında olduğum için e, ne derler ona, göze batmıyor. Hani batsa bile hani kimse uğraşmıyor, anladın mı benimle? Ama e, burada bir amaç olduğu için, burada bir hani e, derece ve sıralama amacı olduğu için dostlar, e, Fury ekibinin yapmış olduğu bütün şey ki biliyorsunuz teaming diye demek istemiyorum ben buna. Çünkü teaming suç olan bir şey ama burada yapılan şey suç değil. Ee, neden? Çünkü zorunda yani, mecburen vurmasa aslında vuru vuru geçsen bu sefer chatten de linç yiyorsun. O insan da bir daha seni belki sev, sevmiyor otomatikman, hani abone izleyici de kaybedebiliyorsun. Yanlış gösterebiliyorsun çünkü herkes anlamıyor sistemi. Yani doğal olarak dediğim gibi hani teaming yaptı diye nitelendirmeyelim. Teaming yapmaya mecbur bırakıldığı için ban yedi denmesi daha mantıklı. Ee, dediğim gibi hani teaming yasak okey ama e, bu ekipte sıralama da bildiğiniz gibi birçok isim var aynı ekip üzerinden. Ee, düşürmek isteyen herkes ne yapıyor? Doğal olarak şikayet ediyorlar ve Böyle oluyor yani.
Teaming Girdiğini ne kadar anlatsam da boştu zaten.
İzleyelim mi?
Bunun olması çok güzel bir örnek oldu. Ben bunu defalarca
I'm sorry guys.
P U B G Mobile tarafına da söyledim. Bir tane bildiri yayınlayın ya.
Arzu Mokka. Dünyaya Türk kahvesini sevdiren marka.
E ben ya.
Akasya'da havanız temiz, içiniz rahat olsun.
Biz de aynısını onlara yapak o zaman demiş. Ya abim şimdi Arap tarafında da hani e, rank kasan yayıncıların izleyicileri zıplıyor. Ama dediğim gibi hani geçen sezon büyük ihtimalle Ersin Yekin uzun bir süre birincilikte var olduğu zaman yani zorlarına gitmiş olabilir ve bunun üstüne düşüyor olabilirler.
Ee, zıplamak,
Bu da ne, bu da ne demek oluyor biliyor musunuz? Bütün Türk oyuncuların aksi bir şekilde de desteklemesi gerekiyor şu anda ki hani e, baş edemesinler, anladın mı? Bu konuda zaten biz de savaşamazlar. Orası ayrı konu da. Ya dediğim gibi hani bu durumda yanında durulmalı yani. İzleyiciler daha çok yanında durmalı.
teaming, hani e, bunlar ban sebebidir. Her şekilde ban yersiniz. Bununla ilgili bir bildiri yayınlayın. Hani yayıncıya zıplamak, bunun gibi tür şeyleri kaç kez aylar öncesinden ben bunu söyledim ama P U B G Mobile bunu yapmadı.
Mantıklı.
E, neden yapmadı bilmiyorum. Tabii Türkiye tarafı hemen, aa Ersin şunu mu söyledin hemen yapalım, tabii olmuyor. Ama ben aylar öncesinden e, böyle bir şey e, istediğimi söylemiştim. Çünkü çok sıkıntı. Diğer rakiplere karşı da hani e, size söylediğim gibi insanlarla karşılaştık, yayıncılarla karşılaştık. Yayıncıları ne kadar öldürsek de onların e, rakibi izle gözünde bize zıplayan insanlar geldiğinde hep bir teaming olduğunu düşündüler. Aslında bu bütün yayıncılar için geçerli olan bir şeydi. Arap yayıncıların hiçbirinde yok mu zıplayanlarla
Zıplamayacağız abi, artık sıkmayacağız, vurursunuz. <laughs> Ya abi dediğim gibi hani e, vururum okey eyvallah da hani niçin olayın buralara kadar olduğundan o, bak adım kadar eminim ki sadece geçen sezonki birincilik zorlarına gittiği için, tamam mı? Özellikle Arap tarafının, bu yemin içimizde de vardır ama özellikle Arap tarafının zoruna gittiği için bu yüzden bunu bu kadar hani ne kadar reportlamışlardır size anlatamam. Yani bot banlamıştır. Leo Murat teşekkür ederim.
muhabbet etme? Hepsinde var. Ama neden? Göz önündeyim. Göz önünde olduğum için arkadaşlar e, ve Avrupa birinciliğim de geçen sezon Avrupa birinciliği olduğu için bu sezon hepsi benimle yarışmaya çalıştı. Ama bilekleriyle değil, bu şekilde yarışmaya
Oğlum nereye alsam bir sorun çıkıyor. <laughs> Ya kalsın o da artık, ne yapayım ben şunu şuraya koyayım da. Yapacak hiçbir şeyim yok abi, yayıncılığın şeyinde var bu yani. Herkes aynı anlaşmaları yapmıyor.
İstediler. Bu konuda haklılar. Sonuna kadar haklılar. Gerçekten onların yerinde ben de olsam ben de aynı şeyi düşünürdüm. Ben de bildirirdim. Teaming diye ben de bildirirdim. Bu çok normal. Ben bunu hak ettim zaten. Bu, bunu bir kenara bırakalım. Ee, olayımız zaten bu banı yemekti ve ben bunu biliyordum. Böyle bir şeyin yaşanacağını biliyordum. Çünkü birçok yayıncı sadece teaming değil hile diye de bildirdi beni. Partner olmamı e, hazmedemediler partner olmamı. Yani bir partnerliğimin olması zorlarına gitti. Çünkü e, oyun tarzımız onlardan biraz farklıydı. Biz iki sene oynuyorduk. Onlar belki yeni başlamışlardı bu oyuna. E, bilmiyorlardı. Bizim nasıl oynadığımızı bilmiyorlardı. Ya ama öğrenecekler. Öğrenecekler. Bu bir haftalık bir süreç. E, dediğim gibi e, zıplamalara karşı çok iyi bir şey oldu. Artık insanlar zıplamayacak. E, benim puanım gider mi gitmez mi hiç bilmiyorum. Ee, güzel insanlar tanıdım oyun sonlarında. Benim yanıma zıplayarak gelen insanlarla tanıştık. Onlarla sohbet ettik. Hiç pişman değilim. Sıfır pişmanlık. Hatırlıyor musunuz? Beni alan dışından kurtarmaya çalışan bir çocuk vardı. Kendisini alanı öldürttü. Hatırlıyorsunuz değil mi? Bir rakiple çatışıyordu onlar.
Geçen Osurgan Otu videosunda mı ne?
Ee, rakibi
Nerede mi? Bir yerde izledik değil mi o bahsedilen meseleyi? Çok etkileyici bir andı.
vurdular ve ben içeri girerken onlar da e, o yabancı yayıncılar da rakibi izleden beni gördüler. Bana yardım ettiğini gördüler ve bütün izleyicilere bildirdiler. Bu sadece bir tanesi. Birkaç tane daha var bu şekilde. İzleyicilerin beni kurtarmaya çalıştığı anlar, tamam mı? Bunların hepsi arkadaşlar, ben hatta o zaman da söyledim. Hani bunun için ban yiyorsam yiyeyim ya. Ama gerçekten çok güzel bir sahneydi. <laughs> Harbiden güzel bir sahneydi. Orada yaşanan şey benim çok hoşuma gitti. O zaman da söyledim. Ya benim için üzülmeyin. Ama bu saatten sonra da arkadaşlar ee, hani üzülmek istemiyorsanız bu hareketten vazgeçin. Beni gördüğünüz yerde vurabilirsiniz. Ama kalkıp da beni ghostlayın da demiyorum. <laughs> Yan ekrandan açıp beni izleyin vurun da demiyorum.
Sorgan otu.
Tamam mı? Hani beni izliyorsanız,
Ya oğlum bir kere yanlış yazdık sorgan otu diye. Yemin ederim bununla linçlenmemeliyim chat. Alo. Hayda. Tamam ya. Oğlum elim süs mü siste ya.
yan ekrandan izleyip oyuna giriyorsanız ghostlardan ve takipçilerinden bahsediyorum. Çünkü bu bitmeyecek. Ben her oyun bir sürü Türk oyuncuya denk geliyorum ve denk geldiğim her an yayındayım.
Böyle de duyuyorum lan bu arada. Böyle izleyeceğim. Kulaklık beni terletti şu an.
Ve beni açıp izleyeceksiniz biliyorum. Biliyorum ya. Beni açıp izlemeyen yoktur. Böyle bir şey yaşanamaz, tamam mı? Ee, ve beni izlerken arkadaşlar bana engel olmayacak şekilde oynayın bari.
Doğru söylüyor şu an bu arada.
Kalkıp da hani bana zıplamayın.
E, deyip de beni de vurmaya da çalışmayın böyle izleyip. Beni ghostlamayın. Yani ghostlamazsanız sıkıntı yok ama izliyorsanız da beni zor durumda böyle görüp beni sırtımdan, yani arkadan vurmayın, tamam mı? Bunu da yapmayın. Ama e, dediğim gibi bu banı yemem iyi oldu. Ben bunu hak ettim. E, çünkü çok yufka yürekliyim. Oyunun ortasında bile benim yanıma zıplayıp gelen insanlara sırf rank kasacağım
Neden ekran kapatma yapmıyorsunuz veya delay tek çaresi? Abi buna mecbur değiliz. Bu bir. İkincisi zaten bildiğim kadarıyla delaylı yapıyorlar buna rağmen. Yani illa yayından ghostlamıyor ki. İlla adam hani yayında izlerken aynı oyuna düşmüyor ki. Ölüm mesajını görüyor. Solda adını görüyor. Uçağı da kapatsan. Ee, öyle yayına, yayındadır bu diyor. Yayına giriyor yani. Böyle gerçekleşiyor bu meseleler. Yoksa biz de çok meraklı değiliz anasını satayım yani. Ben mesela delaylı yayın yapamıyorum şahsi olarak. Ee, neden? Eğlence içeriklerine önem verdiğim için. Ama tryhard oynasam yaparım belki de, bilemiyorum.
bahanesiyle bıraktığım oluyor. Bu da onların bahanesi biliyorum ama çok tatlı söylüyorlar, ben engel olamıyordum. E, rank kasıyorum abi, bizi vurmayın, biz gidelim oyun sonuna kalırız, hatırlarsınız yayınlardan. Ama onun öncesinde de biz rakipleri vurmuştuk. O rakipler de izleyip e, bizim onlarla olan hani e, kaydımızı alıp yine P U B G Mobile attılar. Bak düşün, on dakika önce ölüyorsun ama onlarla yan yana zıpladığın için bile bu bir bildiri yemene sebep oluyor. Bunu açıyorlar yayınlarında e, ve benim I D'mi göstererek beni bildirttiler. Bunu yaptılar ya. Bu bir de hani ben, birçoğunuzun haberi yoktur ama ben takip ediyorum ve bunu takip edip atan kanallar da var. Bu arkadaşlar aylardır yaşanan bir durum. Aylardır benim başıma geliyor ve ben e, ciddiye almadım bu durumu. Neden? Çünkü ne kadar da söylesem insanlar anlamadı. Vurduğum adamlar da abi ayıp ettin. Tamam mı? Yani bu tür
Doğru.
Çikolatanın bir numarası sunar. Ülker Çikolata'dan yepyeni çilekli beyaz çikolata.
Oha. Bak şu an bu reklam bana geçti. Bu reklam bana geçirdi. Yani e, ben mesela şu an onu alacağım. Merak ettim.
Kazandıran servisten yüzde kırka varan indirim.
şeylerle karşılaştığım için ben de üzülüyordum. Hani zıplayan adamı vurmak falan. Hani belki bir derdi vardı. Çünkü çok güzel hikayeler var. Hani sizlerin içinizde çok güzel hikayeler var. Böyle konuşabiliyoruz.
Arkadaş, Ülker çikolata reklamı izlemeye geldik. Arada Ersin Yekin diye biri çıkıyor. <laughs> Benim videom öyle yazmışlar bugün bir ton ama ben yapmadım yani bunu.
Edebiliyoruz oyun
Trendyol reklamı izlemeye geldim. Arada Vural Üzül çıkıyor.
içerisinde. Ee, bunu başka yayıncılar da yaptığı için, Arap yayıncılar da yaptığı için, e, ben de yaptığım için çok şey olmaz diyordum ama bir yandan da onların gözünden baktığımızda, onların onlarla birlikte denk geldiğimiz oyunlara baktığımda haklılar.
Babanız geldi, teşekkür ederim. Hoş geldin. Oğlum bu nasıl nick ya? Bebe misin ya?
Empati kurduğumuzda gerçekten onların yerinde olmak istemezdim ben de. Ee, onlar da o şekilde haklı buluyorlar kendilerini. Normaldir. Ee, benim burada bir hafta ban yemem çok iyi oldu.
Ben yine e, normal hesabımla devam edeceğim arkadaşlar. Yayınlarımda hesabımla olacağım, yeni hesapla. E, bir hafta geçene kadar puanım büyük
Yok mu bir Ersin Pro hesabı? <laughs> Vural Pro yaptım ve çok memnunum hesabımdan.
ihtimalle geri gelecektir. Öyle de bir duyum aldım. E, bu bir haftalık banlarda sorun olmuyormuş. Puan geri geliyormuş. E, yine kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Puan ve rank geri geliyor.
Ama e, arkadaşlar bu benim için bir uyarı değil. Bu sizler için bir uyarı. Hani gerçekten e, bana zıplayarak gelmeyin. Tamam mı? Ben elimden geldiğince yine vurmaya çalışacağım. Ee, yapacağım. Hani bu sefer vurmam gerekiyor. <laughs> Yoksa siz daha çok üzülürsünüz. Bir dahakine çünkü bir hafta ban yemeyeceğim.
Arkadaşlar vurmazsam ban yiyeceğim.
Bir dahakine daha uzun olacak bu. O yüzden dediğim gibi bu sizler için bir uyarıydı. Bunu dikkate alın. Benimle alakası yok.
Doğru söylüyor bu arada.
Ben hiçbir şekilde üzülmüyorum. Hani çünkü bu işin e, arka planında ne emekler var değil mi? Bu zamana kadar yaptığımız uyumamazlıklarımız. Günde beş saat uykular. Oo, neler neler ya. Ama yok. Sorun yok. Ben bu oyunu e, böyle e, ciddi alarak oynamıyorum. E, bu kadar şey değilim ya. E tamam, bir emek verdik, insanlar gördü zaten bunu. Sizler de biliyorsunuz bu emeği. E, kalkıp da bunun için burada isyan etmeyeceğim. Sadece e, artık herkesin anlaması gerektiğini düşünüyorum. Umarım arkadaşlar anlamışsınızdır bu durumu. Bir daha da yaşamayız inşallah. Yani dediğim gibi e, bu durumdan artık bir şekilde sıyrılmamız lazım. Ne bana ne de arkadaşlar başka yayıncılara da bunu yapmayın. Gördüğünüz gibi ben bir ibret olacağım herkes için.
Köprücü Furkan teşekkür ederim. Kesene bereket. Çok sağ ol.
Bütün yayıncılar, Arap yayıncılar çok sevinecek biliyorum.
Eyvallah abi.
<laughs> Ama yedi günlük görünce birazcık bozulacaklar. Neyse diyecekler, o da iyidir.
<laughs>
<laughs> Çok sevinecek birçok insan. Ee, ama dediğim gibi arkadaşlar bu bir hafta uzamaması için ne yapıyoruz? Bir daha böyle şeyler yapmıyoruz. Bu tür şeylerden uzak duruyoruz. Ghost muhabbetlerinden uzak duruyoruz.
Bu arada bu reklamları Go, YouTube otomatik atıyor. Bu ara çok atıyor.
Teaming'den uzak duruyoruz. Bana zıplayarak hiçbir şekilde ne bana ne de başka yayıncılara arkadaşlar bunu yapmayın.
Bana da çünkü aynı şeyi yaz, yazmışlar sürekli.
Bu yaptığınız iyilik ya da böyle e, masumluk değil. Gerçekten başkasının gözünden masumluk değil.
Oğlum ben niye böyle bir mal gibi hissediyorum lan kendimi?
Rakibi izleyip basıp bizi izleyen insanlar e, kalkıp da siz zıplamaya geldiğinizde sizi de görüyorlar ve o kısmı alıyorlar. Özellikle o kısmı alıp atıyorlar. Hiç hani o arada o vurulmuş mu vurulmamış mı ona bakmaz.
Bu çikolatayı da al abi.
Gerçekten ona bakmazlar ve sizi bildirtirler ve bu şekilde e, benim gibi diğer yayıncıları da mağdur edebilirsiniz. Bunu yapmayın. Bilinçlenelim bu konuda.
Bir de istenelim lütfen.
E, P U B G Mobile bununla alakalı bir bildiri atmadı ama benim sayemde bu şekilde herkese bir bildiri atmış oldu ve herkes bunu gördü.
Anladınız mı chat?
Aslında bir yandan da benim dediğim oldu gibi ya. Bir bildiri atmış <laughs> oldu aslında. <laughs> Demek planları buydu. Neyse arkadaşlar, ee, durum Bu yani. Ee, haberiniz olsun istedim.
Bir şey fark ettiniz mi?
Yap-
Videoda hiç kat yok. Kat nedir hani kesinti var ya. Mesela adam ne yapmış biliyor musun? Uyanmış abi. <laughs> Uyanmış, tamam mı? Bakmış oyuna girmiş ya da birisi söylemiş. Belki de birisi söylemiştir. Sanmıyorum oyuna girsin. Ban yediğini öğrenmiş. Kamerayı açmış, oyuna girmiş, bu ekrana gelmiş. Şöyle bir on bir dakika kırk dört saniye full bir konuşma yapmış. Sıfır kesintiyle yüklemiş.
Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz ve gelecek sezon onlara çok güzel hediyeler vereceğiz. Bu beni hırslandırıyor. Gelecek sezon ee, bakalım orada acaba neler yapacaklar? Bu seferki e, hareketleri ne olacak çok merak ediyorum. Bir haftalık bir şey bize koymaz. Ben yine ilk onda olacağım zaten. Sıralamada ilk onda olacağım. Yine beni görecekler. Eğer ki bu onlar için rahatsızlıksa buna devam edeceğim. Ee, bir hafta da bekleriz. Sorun yok ya. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Birisi sana da uyumuş diyor. Ne alaka oğlum?
Yarınki videoda görüşmek üzere.
Geçmiş olsun ya.
Ee, yayınlarımızı da kaçırmayın. Yayınlarda yine devam edeceğiz. Belki de e, bu ara çok çılgın şeyler yarım saat. Bu önemli değil. Ee,
Çok geçmiş olsun ya. Sıkıntı yok. Bir hafta bir şey değil ya. Ne olmuş oldu? Belki daha iyi olacak. Hani ne derler ona? Bu şey meseleleri var ya. Zıplama muhabbetlerine belki de bir çözüm olacak yani.